Geceleri mışıl mışıl uyurken, yorucu bir günün acısını adeta deliksiz bir uykudan çıkarırken bir başka yaşam sürer bir yerlerde. Rengarenk ışıklar altında şıkır şıkır takılar, giysiler ve davranışlar içinde yaşar insanlar bu dünyayı. Kimi gerçek sanatçıdır, kimi de birer ince zanaatkar. Kimi harbiden, kimi telmaşa sosyetedir. İki satır yazıları çıksın, bir fotoğrafları kullanılsın diye bazen dip yalar, kuyruk sallar, bazen de doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Ama Sezar'ın hakkı Sezar'a, bazen de yargısız infaza uğrarlar. Evet, bu renkli yaşantının bir de gönüllü gece bekçileri vardır. Magazin muhabirleri. Haber gözlerler, haber izlerler, haber peşindedirler. Çoğu zaman onlarla, kimi zaman onlarsız olmaz derler. Ve bu ışıltılı dünyanın içinde bazen bir el çıkar, uzanır ve
Üç genç adamdılar. Üçü de başarılı birer magazin gazetecisiydi. Şimdi üçü de basın şehidi. Onları cephede düşman askerlerinin kurşunu öldürmedi. Ya da bir sokak çatışmasında teröre kurban gitmediler. Onları hoşgörüsüzlüğün, görgüsüzlüğün, hoyratlığın ete kemiğe bürünmüş kanlı elleri katletti. Görevlerini, sadece görevlerini yaptıkları, haber yaptıkları için yok etti onları. Öldüklerinde ellerinde silah değil, yürekleri gibi altın kalemleri, yürekleri gibi altın objektifli makineleri vardı. Üç meslektaşlarının katledilmesi, pek çoğunun dövülüp horlanması genç magazincileri yıldırmadı. Onlar kendi içlerinde zaaflarını, sorumsuzluk edenleri birer birer yok ederek onurlu bir geceye 10 sütun imza koydular.
uzun yıllara dayalı bir medya krallığınız var sizin. Bu dönem içinde magazin basınıyla Orhan Gencebay ilişkileri nasıl oldu?
Benim ilişkilerim iyi oldu. Yanlışlıklar da olmuş olsa bile biz magazin basıncı arkadaşlarla bu zamana kadar gerçekten büyük ölçüde iyi geçindik ve ben memnunum. Basınla sanatçı ilişkilerinin birbirinden kopmayan bir beraberlik olduğunu çok iyi biliyorum. Ve arkadaşlar her zaman ben onlar, onlar bana saygı ve sevgiyle baktık.
Magazin basını zaman zaman yargısız infaz yapıyor diyebilir miyiz?
<laughs> Doğrudur. <laughs>
Siz de epey başı yanmış seçkin insanlarımızdansınız.
Hayır değilim. Magazin basınında hiçbir şekilde infaza uğramadım.
Hangisine hayır değilim dediniz?
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Yargısız infaza mı uğramadınız efendim?
Hayır, hiçbir infaza uğramadım. Çünkü infaz edilecek bir durumum yoktu.
Evet.
Magazin basınında haklı olarak hiçbir zaman beni infaz etmedi.
Magazin basınından senin canın yandı mı Tarkan?
Yanmaz mı ya?
Söyle bakayım, nasıl yaktılar canını?
Herkes biliyor zaten işte bir yığın haberlerle yandı tabii canım.
Peki yine de onların gecesindesin. Hadi bir sitem edelim onlara.
Etmiyor ya, ben destek olmak için geldim çünkü onlarsız olmuyor aslında.
Değil mi?
Tabii.
Seni böyle en fazla üzdükleri olay hangisi oldu?
Beni, o hangisini sayayım ki? <laughs>
Bir tane say bakalım.
Bir tanesi. Eşcinsel söylentileri. Bu belki üzmüştür.
Peki ne yapıyorsun buna karşı? Mesela açıp telefonu kardeşim niye yazdın mı diyorsun? Yoksa içinden böyle okkalı bir küfür mü sallıyorsun? İşte mahkemeye mi veriyorsun? Ne yapıyorsun?
Yok, mahkeme çözüm değil yani.
İlk tepkin ne oluyor?
Ben daha mantıklı ve daha kardeşçe anlaşmak istiyorum ve telefon açıyorum. Neden diyorum. Bana niye sormadınız diyorum yazarken.
Sana yani eşcinsel misin diye sorsalar ne cevap vereceksin?
Doğruyu söyleyeceğim sonuçta yani. Bunu bilsinler.
Hadi ben sorayım şimdi.
Değilim. <laughs> Yani.
Bu kadar basit işte, açacaksın değilim kardeşim diyeceksin değil mi? Siz de magazin gazetecilerinden az çekmediniz. Biraz önce zaten takdimi anonsu yaparken dediniz ki artık mahkemeye gitmek yok. Doğru derneğe. Hiç mahkemeye verdiniz mi magazincileri?
Verdim, verdim maalesef. Vermek istemezdim Savaş ama
Ne olmuştu?
birinci sayfadan 3 gün üst üste bana küfretmişlerdi, hakaret etmişlerdi.
Nasıl böyle ana avrat falan mı?
Her türlü biçimde, yani kişiliğime, adıma, mesleğime. Sadece Cem Özer'in magazin gazetecilerinin haksızlığına destek veren bir cümle ettiğim için. O cümle de şöyleydi aslında. O cümleyi şu anda da etmek istiyorum. Her meslekte o mesleğin onurunu taşıyamayan, o mesleği hakkıyla yapamayan insanlar vardır. Bu meslekte de vardı. Ben o parantezi kullandım. Ne yazık ki işini dürüst ve namuslu yapan insanları dışarıda tutuyorum ama biz de magazinde malzeme olan insanlar olduğumuz için biliyorum. Çok haksız ve yanlış haberler yaşayabiliyoruz. Mesleğini onuruyla yapmayan insanların bu sektörden uzaklaşmasını dilerim dediğim için bir konuşmada. Onun için bana 3 gün üst üste küfretmişlerdi. Ben de mahkemeye verdim ve kazandım.
Şimdi barış çubuğu içildi mi?
Basın cezası da aldılar. Bu tip insanlarla barışamam ama işini onurla ve dürüstçe yapan her insana da çok saygı duyuyorum.
Zaten bu güzel gece burada olmanız ve bu geceni takdim etmeniz sanırım bunun bir kanıtı.
Tabii.
Dernek kurulduktan sonra magazin basınıyla o magazin basınından hep şikayet eden insanlar arasındaki itişip kakışma biraz azaldı mı?
Azalma var. Aslında biz sanatçılara bir başka yolu söylüyoruz. İnsanlar önce kızarlar. Bu da önlenemeyince mahkeme yoluna başvururlar. Mahkemeler bilirsin aylarca yıllarca sürünür. Sonra bir özür dilemeyle vazgeçilir. Evet. Biz sanatçı dostlarımıza şunu da söylüyoruz. Bizim üyemiz olan, yani özellikle kişiliğini rencide edici haberlere imzasını atan üyemiz varsa derneğimize müracaat etmek yoluyla biz bu tür haberlerin önüne geçmek ve bu otokontrolü sağlamak istiyoruz.
Magazin basınını elinize geçirseniz şöyle süper mega turnike sırasında neler neler yaparsınız ona.
Magazin basını
Muhabirlerini.
Muhabirleri geldiler, bizim yarışmamıza da katıldılar.
Hiçbir şey olmadı mı?
Milyonlarca kişinin önünde hiçbir şey yapmadım.
Onlar size bir şey yaptı mı? Sır olarak kalacak, söz veriyorum.
Onlar da bana hiçbir şey, onlar da bana hiçbir şey yapmadılar.
Ne güzel böyle şeyler söyleyen ünlülerimiz de var.
Hiçbir şey yapmadılar.
Biz arkadaşlarımız adına onur duyuyoruz.
Ben onur duyuyorum.
Derneği nasıl değerlendiriyorsunuz?
Siz, dernek henüz daha yeni.
Evet.
Daha bebek sayılır.
Yeni ama maşallah.
Bebek ama maşallah daha ilk senesinde
Artık insanlar mahkemeye başvurmayacakmış Güler Hanım'ın dediğine göre direkt.
bu çok güzel. Bu çok güzel. Eğer bu gerçekleşecekse çok hoş bir olay.
Gerçekten çok güzel. Evet.
Dernek sanıyorum sanatçıların şayet şikayetleri olursa çözüme.
Demin Ahmet Bey'e de söyledim. Yani bazen magazin basını eskiden yargısız infaz yapıyordu değil mi?
Evet. Yapıyor muydu? Ben hiç bilmiyorum. <laughs> Yapıyor mu?
Siz o sıralarda Neville taraflarındaydınız.
Ben Yeni Zelanda'daydım. <laughs> Yeni Zelanda'daydım o sıralar.
Evet, size Türkiye'ye hoş geldiniz.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
İnşallah Türkiye'ye geldiniz bu anlamda anlamazsınız. Ama dernek var artık.
Dernek var. Sağ olsun.
Evet, sanatçıların sırtı yere gelmez.
Sağ olsun.
Özel hayatlar, kollayın kendinizi. Artık dernek var.
Dernek var.
Magazinci olmak isteyen genç bir gazeteciye bir usta öğüdü vermek gerekirse neler söylersiniz?
Önce magazin basınının ham maddesi sanatçı. Önce o sanatçılar hakkında çok iyi bilgi sahibi olması gerekir. İkincisi ve en önemlisi doğru haber yapması gerekir.
Nedir Aykut Işıklar'a magazin anlayışı?
Benim magazin anlayışım çok ters Türkiye'ye. O yüzden de sevilmiyorum ben. Sanatçılar da sevmiyor.
Love to hate man'sin sen.
Hı?
Sevilmesi, nefret edilmesi sevilen adamlardansın diye geçiyorsun.
Yok yok yok. Ben hep doğruları, Türk halkı hep doğruları öğrensin istiyorum. O yüzden de sevilmiyorum. Ben
Doğru söyleyeni dokuz köyden her zaman kovmuyorlar, bazen sevmiyorlar.
kovarlar. Bak şimdi ben açık konuşuyorum. Türkiye'de maalesef sanat dünyasında insanlar hak etmedikleri yerlere geliyorlar ve tamamen insani ilişkilerde. Gazeteci arkadaşlarımızı eğer hoşnut tutarlarsa belli bir işler yapıyorlar ama hak etmedikleri yerler. Ben de böyle bunun hep 25 senedir kavgasını veriyorum. Genç gazeteci arkadaşlar takip etmiyorlar açıkçası. Yani çevresinde annesi babası çevresindeki kimi seviyor, neyi seviyor, bu tip iyi mi kötü mü farkında değiller. Zaten belli bir magazin kültürleri yok gazeteci arkadaşların maalesef.
Magazin basındaki arkadaşlarımız şu anda yaptıkları işleri Avrupalılara ve Amerikalılara taş çıkartacak kadar güzel yapıyorlar.
Magazin basınıyla oldukça hareketli günler geçirdiniz. Şimdi onlara dönüp baktığınızda nasıl değerlendiriyorsunuz?
Artık mazbut bir aile babası olarak gül gibi karım, nur topu gibi çocuklarımla birlikteyim.
Zaten magazinciler de artık gül gibi ve nur topu gibi değil mi?
Artık zaten şimdi karımla kimse çekmiyor.
İşte biz çekiyoruz.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Sağ olun.
<laughs> Son derece gerçekten hoş bir manzara.
İşin esprisi tabii. Yani gerçekten insanın evinde bulduğu mutluluk her şeyin çok üstünde. Evinde mutlu olan insanın gözü dışarıda olmaz. Ben yılların tecrübesiyle bunu söylüyorum.
Daha önceki <laughs> evliliklerinizde pek evde bulmuyor muydunuz?
Savaş, sen beni yakacaksın. <laughs>
Neyse, sıkıştırmayalım. <laughs> Magazin basınının eski halini yerine A takımı almasın. Siz magazin basınından çok çektiniz mi zamanında?
Yok, fazla çekmedim. Fazla çekenlerden değilim.